Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Tarifimiz için öncelikle tavamıza altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım ve üzerine ince ince doğradığımız orta boy bir adet soğanı ekleyelim. Soğanlar güzelce pişene kadar karıştıralım. İyice kavrulduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, nane, tatlı kaşığının ucuyla karabiber ve yarım tatlı kaşığı kadar da tuz koyalım. Hepsini yine güzelce bir kavuralım, karıştıralım. Haşladığımız üç adet orta boy patatesi de içerisine koyalım ve iki dakikada patateslerle birlikte kavuralım. Bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi ocaktan alalım ve güzelce ezelim. beş adet milföy hamurunu sekiz eşit parçaya bölelim. Her parçanın içerisine hazırlamış olduğumuz harçtan bir tatlı kaşığı koyalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum yaparsanız videom daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Uygun bir fırın kabını sıvı yağ ile her yerine gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Sonra hazırlamış olduğumuz hamurların birbirine çapraz gelecek şekilde iki uçlarını ortada birleştirelim.
Kenarlarını da yapıştırıp gördüğümüz şekli verelim. Bu şekilde her tarafını güzelce kapatalım ve tepsiye ters olacak şekilde dizelim. Hazırlamış olduğumuz tüm hamurlar bitene kadar işlemimize bu şekilde devam edelim. Üzerlerine sıvı yağ sürelim şimdi. Her yerine gelecek şekilde yine güzel kızarmaları için. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika tamamen tüm mantılar kabarana kadar kızarttım. Kızarmış halleri bu şekilde oldu. Çok lezzetli ve çıtır çıtır oldular. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır ve çok kabarıklar. Altı ve üstü bu şekilde kızarmış oldu. Dilerseniz böyle minik börekler gibi de yiyebilirsiniz. Ben üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım. O şekilde servis edeceğim. Ana yemek olarak. Yine her yerine gelecek şekilde hazırlamış olduğum yoğurttan üzerine döküyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Denememi istediğiniz tarifler varsa videomun altına yazabilirsiniz. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağında yaktığım pul biberi de gezdiriyorum şimdi. Ve sıcak sıcak servis ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.